Benim küçük farelerim Farecraft serimize kaldığımız yerden Orta Doğu Balkanların en aç faresiyle Emad Naghi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Çıkar o saçındaki şeyi, kaskı çıkar da görsünler turuncu Arkadaşlar bu iki ayaklı fare.
Tamam.
Her seride bu çocuğun bir özelliği var. Biliyorsunuz ki bu seride dünyanın en aç faresiyle birlikte kaldığımız yerden hızlı bir şekilde <laughs> devam ediyoruz. Bugün aslında düşündüm ki köylü craft mı atsam, fare craft mı atsam? Sonra niye? Abo! Emad biz bunu daha önce görmüş müydük?
Ne oldu? Nasıl abo? Ha bak işte ben geçen sefer bunu görmüştüm.
Baksana gördük galiba. Aa şey neydi onun? Nedir kaplumbağası varmış bizim burada.
Evet.
Arkadaşlar ben dedim ki fare, of ayağımızın altında ne var kardeşim benim, Emad kardeşim benim, direkt Nether'ımız var kardeşim, direkt burada şey bulalım, adını sen söyle, ne bulacağız?
Ne var abi, bakayım bakayım.
Tabii ki de Blaze'leri bulacağız arkadaşlar.
Blaze.
Dedim ki köylü craft mı atsam, fare craft mı atsam, Yunus'idi Huziri'di, Yunus'idi Huziri'di, Huziri'di, Yunus'idi Huziri'di.
Yunus de hazır idi. <laughs>
Sonra dedim ki en fazla like hangisine gelmiş? Arkadaşlar fareye geldiği için bugün dedim ki farecraft çekiyorum. O yüzden daha fazla farecraft için aşağıdan diye beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Woo! Like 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 like.
Yorumlarda çok fazla derecede arkadaşlar şeytan bir dragon fareyi yapmamı istiyordunuz. Ben de dedim ki Emad kardeşime, Emad kardeşim yapalım mı dedim. Dedim mi kardeşim?
Yapalım be abi, yapalım gitsin.
Yapalım be kardeşim. Arkadaşlar bugün en korkunç faremizi yapacağız ama şeytanı yapamayacağım. Dragon'u yapacağım çünkü şeytanı yapımı aşırı derecede zor. Bir de üstüne en çirkin fareyi yapacağım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz zaman böyle tiksineceğiniz bir fare yapacağım.
Aha ben.
Yok kardeşim senden de beterleri var emin olabilirse. Ama şimdilik bizim şeye ihtiyacımız var.
Lan lan.
Neydi onun adı? Birazcık alas çubuğuna ihtiyacımız var. Benim de favori farem arkadaşlar Dragon açıkçası. Benim de çok fazla derecede hoşuma gidiyor. Şimdi bizim burada alas tozlarımız var biraz. İlk bunları kullanacağım Emad kardeşim. Sen
Şunları atayım abi ben sana da. Sen de dursun.
at kardeşim benim. Şimdi tekrardan bizim neye ihtiyacımız varmış? Ateş topu yapacağız kardeşim benim. Bizim barutumuz var mı? Barut gibi çocuk bir...
Barut çocuk Emad buradayken sen ne hadle başka barutlara bakarsın Burak ha.
Barut çocuğu... Kardeşim benim 3 tane var. Ben 3 tane bulabildim. 10 tane oldu. Çok iyi. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şeyler kanat yapmamız gerekiyor. Bunun için deriye ihtiyacımız var. Evet kardeşim biz seninle en son deri avlarken ne yapıyordu kardeşim benim?
Al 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 deri.
Nerede? Sende var mı o kadar? Ha?
Evet attım bak.
Kardeşim nerede? 5 kanka bir şey diyeyim. 5 taneli bir...
Yeter o sana, yeter yeter yeter.
Bana bir tane daha lazım Emad. Bir kanadı yapabildik.
Yeter o sana, yeter, dur bekle geliyorum.
Hayır. Bir kanadı yapabildik. Aa 13 tane buldum. 13 tane derimiz varmış. Tamam gerek kalmadı.
Haydi dönüyorum.
Arkadaşlar okuyup üfleyerek şey yapabiliyorduk. Neydi onun adı? Adını siz söyleyin. Direkt şey yapabilirdik. Kanat yapabilirdik ama gerek kalmadı. Şimdi bizden ne istiyor bakalım. Şöyle çok zor bir upgrade'imiz var. Emad sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten şu ana kadarki arkadaşlar en zor Farelerden bir tanesini yapıyoruz Emad kardeşim benim. Gençler benim peynirim bitti. Biz geçen bölümde ne yapmıştık izlemeyenleriniz varsa kendimize çok güzel bir peynir fabrikası yapmıştık.
<laughs>
Bakalım bizim fareler çalışıyor mu? Onları unuttuk Emad kardeşim be. Gel bakayım.
Çok iyi değil mi ama burası? Çok tatlı değil mi?
Oğlum görüntü oğlum bak oğlum şu yünlere baksana yünlere. Adamlar bak.
İşte benim çalıştırdığım fareler böyle olacak.
Evet, senin çalıştırdığın fareleri görüyoruz kardeşim. Bakın şimdi geliyorum.
Adam olacaklar.
Bakın şimdi görüyor musunuz nasıl çalışıyorlar?
<laughs>
Birisi şurada süt için sırada bekliyor. Süt versin diye. Diğeri ise koyunların yünü çıksın da kırpayım diye bekliyor. Aferin benim farelerime. Gerçekten
Oğlum burası da havalı olmuş ha, böyle camlı mamlı hani, anladın mı?
aşırı derece. Çünkü Emad yaptı arkadaşlar. O yüzden havalı.
Çünkü ben yaptım ya. <laughs>
Çoğu malzemeyi hazırladım arkadaşlar. Bakın şimdi bizim burada geçen bölüm çiftleştirmeye koyduğumuz farelerimizin çocukları oldu. Gel bakayım buraya, sen benim oğlum olacaksın.
Lan!
Emad'ın olmayacaksın. Gel. Oo, iki tane.
Bana da versene.
Kardeşim iki tane olmuşlar. Baksana Emad. İki tane fareler. İkisi de benim olsun. İkisi de. Hayır. Hayır, sen verme.
Lan! Lan! Hayır, ben vereceğim.
Sen verme.
Ben vereceğim.
Bak bak. Dragon fare yapar. Yemin ediyorum üstüne saldırtırım. Yemin ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir eksiğimiz var. O da şu. Oğlum burada çok mu fazla fare var yoksa bana mı öyle geliyor Emad kardeşim beni?
Bence bazıları bizim kendi faremiz.
Emin misin? Bir de benim şu şey nerede? Az önce kanatlı farem vardı Emad burada. Nereye?
Aa bak bir tane daha burada.
Yeni bir tane daha çocuk mu oldu?
<laughs> Evet.
Oy, hey maşallah kardeşim benim, bir şey diyeceğim.
Otomatik çiftleşmişler.
Gerçekten öyle oldular. Emad şurada az önce benim kanatlı farem vardı. Onu gördün mü? Şuradan direkt uçarak gitti bir...
Hayır maalesef helikopter farem var şu aşağıda dönüyor bak.
Ha şurada dur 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 buldum. Arkadaşlar şimdi bunun üstünden şeyi alacağım, kanatları. Lütfen bana kızmayın. Gerçekten kanat yapmak biraz pahalı. O yüzden onun kanatlarını şimdilik çalıyorum ve hazırsanız Dragon fareyi yaptım arkadaşlar.
<laughs>
Şu anda elimde.
Yaptın mı?
Evet gerçekten elimde. Ama şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Ha gel bakayım. Sen bundan sonra benim yeni ölüm makinamsın. Nereye git?
Bir dakika, yerde deli vahşet koşan bir şey gördüm ben.
Evet nereye? Aa bak şurada.
<gasps>
Yeni ölüm makinem neredeymiş benim Emad kardeşi? Yeni.
Uy, şunu bir getir, şuna bir bakalım.
Şuna evet şu yerde başıboş gördüğüm bütün şeyleri alalım ya. Neydi onun adı, fareleri oğlum hiç değilse.
Hoş, hoş.
Ya ne hoştu oğlum. Ya şunları da sahiplen kardeşim benim.
<laughs>
Şunların hepsini sahiplenmemiz gerekiyor. Vereyim mi sana peynir Emad? Al.
Hayır, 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 hayır.
Al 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 şunu al. Yo yo yo, vurdurmayacağım sana. Arkadaşlar göreceğiz, Dragon burada. Şimdi Emad diyorum ki kardeşim benim. Bunun bir gücünü bir gösterelim kardeşim benim ya. Sen ne diyorsun ha? Sen ne diyorsun?
Bence de, bence de.
Yok yok, şu an senin üzerine denemeyeceğim. Ben bunu arkadaşlar diyorum ki 15-20 tane farenin üzerine saldırtsam sizce nasıl olur Emad kardeşim beni?
<laughs> Bizim farelere dokunmasın da.
Yok yok, bizim farelere dokunmayacak kardeşim benim. Ama kafes dövüşü değil.
Kafes dövüşü mü?
Aslında kafes dövüşü mü yapsak lan?
Lan, lan hayır hayır.
Dediğin şey aslında dediğin şey çok mantıklı Emad kardeşim. Emad, şu köyde doktor görüyor musun? Şey doktoru.
Köyde doktor mu?
Emad şu altta yapalım. Altta kafes dövüşü yapalım. Var ya çöplük.
<laughs> Tamam.
Çöplükte kafes dövüşü gerçekten. Dur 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 dur. Oo, iki tane yan yana. Gel Emad. Emad gel gel, bizim fabrikanın arkasına gel.
Dur dur, geldim. Geldim.
Fabrikanın arkasına. Aa bak bu şapka aldığımız abi hala kendini yenilememiş. Bir de şurada da var bir tane.
Aha diğer doktor da burada.
Gel bakayım, gel bakayım. Aa şey satıyor. Al şundan bak, şundan 4 tane ihtiyacım var. Şundan alırım 4 tane kardeşim benim. Emad, kitap satan doktor görüyor musun etrafta? He?
Ben doktor görmüyorum.
Bir saniye bak, şu kemik tozu, kemik de satıyor kardeşim benim. Şundan kemik de alırım. Buğra fare barınağında hepinize yetecek kadar yerimiz var. Şimdi şöyle şöyle koyayım. Oğlum sen niye buralara gidiyorsun? Senden zaten bir korkuyorum. Sen bir stay here moduna gel. Bakın şimdi şu craft'ı da yapayım. Bak hızlı bir şekilde yapıyorum. Süper. Şimdi bakalım daha ne ihtiyacımız var? Çöpe ihtiyacımız var. Şunların hiçbir işe yaradığı yok gençler. Şunları zaten arı dünyasından bolundan alabiliyoruz. Bunların hepsini ben bir koyayım. Çöp olarak alayım. Çöplerin hepsini birleştireceğim ve psikopat bir fare daha yapacağım. Gençler şimdi bu çöplerin hepsini birleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir blok yapıyorum. Bunların hepsini böyle birleştiriyorum. Bunlardan bana yanlış hatırlamıyorsam 9 tane mi ne lazım? Zaten bizim evde bolundan neyimiz var kardeşlerim benim? Bakın şunlardan var. Şunların hepsini kullansam çöp niyetine bunların hepsi işimizi görür. Çöpleri hazırladım arkadaşlar. Emad burada yeni bir tane köylümüzü buldu. 32 tane zümrüte göreceğiniz üzere ne bize veriyor?
Bak görüyor musun bak. Gene Emad ya. Her şeyi ben yapıyorum ya.
Evet. Şimdi sana bir şey isteyeceğim. Şunu cukkalayabilir miyiz seninle birlikte? Şunu nasıl şey yapacağız? Şu doktoru tutup...
Bunu nasıl cukkalarız?
Arkadaşlar Emad'ın aklına yine çok güzel bir fikir geldi. Dedi ki abi cage yapalım dedi. Ben de tamam dedim. Şu evin içindeki cage'i bir açsak. Şunu şöyle bir açmayı denesem. Hadi açıl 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 açıl. Şu cage artık bize lazım.
Evin içindeki hangi keyci?
Bilmiyorum. İçinde galiba kaplan vardı ama çıkmıyor Emad kaplan içinden.
Nasıl?
Kaplumbağa varmış lan. Şey yokmuş. Neydi onun adı?
Aa kaplumbağa olabilir. Bir de kaplanlımız vardı.
Evet kaplanlı vardı arkadaşlar. Biz onu ne yaptık? Dur doktor şuraya mı gitti?
Hı? Burada burada al önümde bak bak bak.
Tamam bak Emad ittir dediğim zaman ittir, tamam mı kardeşim benim? İttir.
Tamam.
İttir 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 ittir. İttir onu. İttir kardeşim ittir.
Tamam.
Arkadaşlar yakalamaya çalışıyoruz hadi. Tamam yakalandı.
Aha. Tuttuk.
Arkadaşlar şimdi aldın mı onu kardeşim? Emad
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Cage'i avuçladı gençler, görüyorsunuz.
Sırtladım geliyorum.
Getir Emad kardeşim benim, gel. Gel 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 gel.
Hop. Aa, geçemiyorum. Geçemiyorum yol.
Oraya bir tane blok yapsan çok güzel olur kardeşim böyle. Ha gayret.
Koyamıyorum.
Emad senin aklına tükürüyor.
Elim dolu.
Emad kardeşim geç. Atla. Atla atla atla. Şunu bana Q'yle atar mısın Emad? Allah aşkına şu al.
Elim dolu, küyle atılmıyor bu.
Nasıl atılmıyor?
Heh tamam.
Ha. Koy şimdi o da Emad kardeşim. Lan.
Doktor?
Evet arkadaşlar, bugün de dolandırıldık. Çok teşekkür ediyorum. Allah'tan şurada bir tane doktor var.
Devam et.
Gençler bizde çözüm bitmez.
Woo!
Göreceğiniz üzere tekneye aldık köylü. Evet, kapımızı açar mısın?
Dur, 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 bekle, bekle.
Kapı aç bize. Kapı aç bize kardeşim. Ha, altımıza blok mu koyacak? Koy, koy.
Geri git, geri git, geri git.
Gittik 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 gittik. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz ki.
Yap geri. Ah tamam, ilerle.
Tamam. Kardeşim buradan o önümdeki şeyi kırman gerekiyor. Duvar ya.
Tamam, bir dakika bekle, sakın gitme, sakın gitme, bekle.
Tamam tamam, blok koy kardeşim. Hadi helal olsun sana kardeşim benim.
Devam et.
Evet şu yanımızda.
Sol yap, sol yap.
Tamam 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 tamam.
Güzel.
Kafes dövüşüne zorla da olsa köylüyü getirdik arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Şimdi bizim Dragon nerede? Ha, kafamdaymış. Sakin.
Ya.
Bir an korktum da arkadaşlar. Şimdi Dragon, seni hangi moda almam gerekiyordu? Hunt Animals'a mı almam gerekiyordu yoksa Hunt Monster'a alsam? Ama bir dakika. Dur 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 dur. Oğlum dur. Dur Ebat gitti gitti.
Vur abi.
İnekler gitti.
Gidiyor mu?
Ebat inekler gitti. Ebat inekler gitti. Vallahi da billahi da gitti.
Burak'a koş, koş, koş.
Ebat yakala. Ebat yakala. Nereye gitti? Ebat vallahi inekler içinden geçer.
Koş burada, koş.
Heh, dur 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 dur. Şu kafamda dursun bir. Gel kardeşim benim, sen niye? Direkt Allah! Ebat dikkat et kardeşim benim.
Onu.
Ebat bu yine psikopatlık modunu açtı.
Yukarıdaki zombiye vuruyor.
Oğlum bu yine La hayır, fareyi de vuruyor. Şimdi bir dakika. Sevgili köylü. Bismillah. Al.
Woo!
Al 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 al, ne yapmak istiyorsan yap. Ne yapmak istiyorsan.
Yok et onu.
İzleyin izleyin arkadaşlar. Baba doktorun içinden geçiyor.
İşte kafes dövüşü dediğim böyle olur.
İşte kafes demişi. Hadi hadi oğlum, alırsın onu. Alırsın.
Vur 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 vur.
Vur. Oğlum 50 canın var, sakın ölme. 50 canın var, sakın ölme. 50 canın var, sakın ölmüyorsun. Sakın ölme. Öldürürsün. Öldü mü la?
Haydi aslanım.
Ha yok yok, ölmedi Evet. Evet görüyorsun. Oğlum.
Tezahürata devam. Domatesi çekirdeği kırmızı kırmızı.
Kırmızı kırmızı domatesi çekirdeği kırmızı kırmızı bizim gezegeni yıldızı yıldızı ejderha bu gezegenin.
Domatesi çekirdeği kırmızı kırmızı. Ejderha bu gezegenin yıldızı yıldızı. <laughs> Yıldızı yıldızı.
Hadi Evet. Al.
Na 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 na. Ay ben öldüm.
Aa! Ay sen mi? Aa! Boss attı Ebat, gelmen gerekiyor. Boss attı. Ebat boss attı.
Boss attı derken hangi anlamda?
Boss. Boss boss uç buraya, çabuk uç.
Oo, onlar ne?
Ebat bosslar attı. Baba Ebat şu dışarıdakini sen öldürebilir misin?
Büyük çirkin varlıklar. Galiba.
Çabuk onu öldür. Çabuk onu öldür.
Ama efektli onlar, efektli onlar.
Ay hastalıklı bunlar.
Iy, ıy, ıy.
Aa öldürüyor hepsini. Bak bak görüyor musun bak. Arkada.
Iy.
Oğlum sakin ol. Oğlum sakin ol. Oğlum sakin ol. Bak bir tane son vuruşu baba yapsın da baba alsın başarımı.
Haydi aslanım, işte bu.
Oy.
Burak'a tut fareyi, tut fareyi, tut fareyi, tut kaçmasın.
Tuttum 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 tuttum. Arkadaşlar.
Şunlara bir bakar mısın? Şu fare derilerine bir bak ya.
Evet. Evet ganimetleri toplayayım. Şimdi Evet. Benim canım kardeşim. Bir tanecik kardeşim. Benim Evat'ım.
Hop.
Niye biz bunu ya?
Hayır, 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 hayır.
Hayır hayır seni öldürtmeyeceğim lan. Gel buraya. Niye yaptığımızı anlatacağım.
Ha tamam.
Şimdi anlasın diye.
Emad bu sana dur ya, bunu şey yapalım bir dakika.
O ne lan?
Şöyle koyayım. Vur lan oğlum şuna. Vur lan oğlum. Vur lan oğlum.
Aa!
Vur oğlum ona.
Hayır!
Vur oğlum ona. Vur oğlum ona. Dur dur dur. Seni stay here'a alayım hemencecik. Gel. Stay here'a gel. Tamam. Emad bak ne yapacağım şimdi. Vallahi sana kötü bir şey yapmayacağım. Bak şu doktorun kafası düştü ya. Bak bir buna taktım.
Evet.
Nasıl güzel oldu mu?
Aa!
Çok iyi değil mi gençler? Ben bayıldım.
Bayağı bildiğin ölüm makinesi gibi bu arada.
Bak şimdi Emad, doktordan bu düşüyor, tamam mı? Bu önemli bir şey.
Tamam.
Şimdi bunu kullanmak istemiyorum. Bunu crafting'e koyduğumuz zaman bozduruyoruz. Bozdurunca bunlardan çıkıyor.
Nasıl?
Tamam mı?
Bu ne?
Yani bizim şu an doktoru öldürme sebebimiz buydu. Niye buydu biliyor musun? Ben videonun başlığı ne yapacağım dedim sana kardeşim benim.
Niye?
Dünyanın
Ne yapacaksın? En çirkin.
en korkunç
En korkunç.
faresini yapmak için de şimdi bizim bu ölüm makinesine ne gerekiyor arkadaşlar? Daha fazla korkunç gerekmiyor mu?
Aa!
Kardeşim ile nasıl?
Korktum lan.
Korku nasıl güzel olmadı mı Emad kardeşim böyle?
Abi bu ne?
Oğlum çok iyi olmadı mı gençler? Ha?
Bu ne böyle?
Aşırı iyi ya, aşırı iyi, aşırı iyi kardeşim benim. Bak şimdi mesela bak. Ha oğlum ha. Ha oğlum ha.
Hayır, hayır.
Emad'ın içinden geçin oğlum. Gelin bakayım. Şimdi şurada avlayacak birileri yok mu ya?
Pislikler.
Oğlum gelin sudan çıkın, cıbı cıbı yapma zamanı değil. Hadi.
Gelemiyorlar ha.
Niye gelemiyor ya?
Aa, bana saldırdı.
Ya geliyor Emad kardeşim. Bak şimdi.
Saldırıyor bir şeylere.
Bak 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 bak, görüyorsun bak, ölüm makinesi. Ölüm makinesi şu an dersi yaşadı. Ölüm makinesi. Hadi oğlum. Hadi bak bak, deliriyor Emad, görüyor musun? Hadi oğlum hadi.
Şaha falan kalkıyor ha.
Oğlum şurada birazcık şey vereyim de yesin biraz ya. Biraz canı çekmiştir ya.
<laughs>
Oğluma bak ya. Nasıl deliriyor ya.
Peki yok mu şey iki doktor vs şey ejderha?
O bu bölümde değil kardeşim. O güzel like gelirse.
Bir sonraki bölümde daha büyük bir kafes dövüşü. Bu sefer bahisler şeye, doktorlara yatacak.
Arkadaşlar gelecek bölümde 2 vs 1. 2 vs 2 yapmayalım. 2 vs 1 yapalım. Bakalım bizim şey yaşayacak mı Dragon? Ama ondan öncesinde kanalıma abone olmayı, bundan önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve Emad kardeşim benim bir şey demek istiyor musun? Ha? Söyle.
Şey.
Şey.
Bildirimleri açın.